Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu video başlıktan da anlaşıldığı gibi yüzüklerin videosu olacak. Daha yani yüklüyorum. O yükleniyor. Bir tane daha video yüklüyorum yani. Uzun zaman olmadı onu yüklediğim için yani. Arkadaşlar neyse, bugün sizlere dediğim gibi yüzüklerin videosu çekiyorum. Zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar yüzüklerimi ben bu şekilde bir askılığa koyuyorum. Takı askılığına. Bu takı askılığını nereden aldığımı hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Yani hatırlasaydım size söylerdim. Ama çok güzel yani. Buralarda askılıkları var. Oraya da yüzüklerinizi koyuyorsunuz. Arkadaşlar benim daha çok vardı yüzüklerim falan. Ama ben işte kaybettim. Bir şeyler oldu. Onun için işte birazcık az gibi gelebilir size. Neyse. Hemen ilk ürünle başlayalım. Çünkü ben çok uzattım. Hadi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar bu gördüğünüz kalpli yüzüğü göstereceğim. Çok da üzerinde durmayacağım hepsinin. Bu şekilde kalpli. Şöyle duruyor. Ama ben bunu genellikle baş parmağıma takıyorum arkadaşlar. Fiyatlarını bildiklerimi, hatırladıklarımı söyleyeceğim bu arada, yani onu da söyleyeyim. Daha sonra arkadaşlar bunu ben pazardan almıştım. Pazardan aldığıma bakmayın ama çok güzel bir ürün gerçekten. Şöyle rengi turkuaz aslında, yani turkuaz kameradakiyle farklı. Burasında yıldız, burasında kalp var ve böyle duruyor. Daha sonra şu annemin bana vermiş olduğu bir şey ürün var. Bu gördüğünüz gibi taşları eksik. Öylesine almıştım yani. Ben annemden almıştım aslında. Böyle duruyor ama kullanmıyorum. Biraz paslanmış falan, o yüzden yani. Daha sonra bu şekilde bir eklem yüzüğüm var. Bunu ben okul gezisiyle Çanakkale'ye gitmiştik. Normalde İstanbul'da yaşıyorum. Oradan almıştım. Şöyle güzel duruyor. Bunun böyle siyah eklem yüzüğü kalpler vardı böyle. O da çok güzeldi ama onu kaybettim maalesef bu şekilde. Fiyatı 1 liraydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da böyle düz beyaz bir yüzük. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz bu seti tanıştıracağım sizlere. Bunu Koton'dan almıştım. Çok seviyorum. Çok da güzel bence. Bu böyle galiba bu özgürlük işareti. Daha sonrasında bu böyle şu farklı bu arada. Şurada bir tane şöyle gördüğünüz bu hem yeşil hem mavi hem de altın renginden oluşan var. Ve bu da en çok sevdiğim benim. Şurasında şöyle bir boncukları falan var ve şu. Ve bu. Bunu Koton'dan aldım dediğim gibi bu seti. 15-16 liraydı. Bu şekilde. Gerçekten güzeldi. Hoşuma gitti. Onun için aldım. Neyse diğer yüzüğümüze geçelim.
Daha sonra arkadaşlar bu eklem yüzüklerim var. Bunların ikisi gördüğünüz gibi tırtıklı, siyah, bu da gümüş. Bu ise gene tırtıklı gümüş, ay pardon, altın rengi ve kelebek. Bunu çok seviyorum ve şöyle kullanıyorum. Çok zarif duruyor. Hemen diğerine geçelim. Daha sonrasında bir kutudan hediye olarak çıkan şöyle bir yüzük var. Uğur böceği sarı, üstünde benekleri var. Bunu artık ne bileyim böyle çocuksu olduğu için takmıyorum. Hatta kardeşime bile verebilirim yani. Niye vermedim? Neyse bu videodan sonra veririm. Diğer yüzüğümüze geçelim. Bu yüzük arkadaşlar şu kısmında böyle siyah ince uzun bir süsü daha vardı. Üstüne beyaz böyle noktaları vardı. Daha güzeldi. Ama kırıldı bu şekilde. Böyle biraz da rengi çıktı. Onun için kullanmıyorum arkadaşlar. Ama o aksesuarı yani şu şey çıkmasaydı siyah keşke kullanırdım belki. Daha sonra arkadaşlar gene Çanakkale'den almış olduğum böyle Eyfel Kuleli bir yüzüğüm var. Bunu ne alaka olduğunu bilmiyorum Çanakkale ama şu şekilde çok güzel duruyor yani. Galiba şöyle, evet böyle takılacak. Daha pek kullanmadım. Bir iki defa kullandım. Ama bayağı alalı oldu. Bir 6-7 ay. Daha sonra bu var arkadaşlar. Bu sizin çok hoşunuza gidebilir. Benim de çok hoşuma gitmişti. Bu şekilde böyle taşlar ve şöyle duruyor. Çok güzel. Bunu çok seviyorum. Yani aldığım yer keşke kapanmasaydı. Öyle takıcıydı bir tane ama kapandı. Çok satış yapmadı. İlk zamanlar yapmıştı. Ben de o zamanlar aldım. İyi ki de almışım arkadaşlar. Neyse diğer son ürünümüze geçelim. Son ürünümüz arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz bir ürün ama bunun ortasında mavi bir taş vardı. Böyle etrafında gördüğünüz gibi beyazdı. Kardeşime vermiştim ama işte kopmuş falan. Neyse arkadaşlar benim yüzüklerim böyleydi. Umarım gözüküyordur. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.